Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda 8. sınıf kazanım kavrama testlerini çözeceğiz inşallah. Testimizin konusu kader inancı. Kader inancına ait olan soruları çözeceğiz. Hemen sorumuza başlayalım arkadaşlar. Dere yatağına ev yapan Mustafa Bey yaşanan sel felaketinden sonra ne yapayım kaderim böyleymiş diye yakınır. Buna göre onun kader anlayışıyla ilgili 1. Kaderi pasif bir duruş olarak görmüştür. 2. Kaderde insanın sorumluluğunun olmadığına inanmıştır. 3. Kaderi önünde duramayacağı bir güce boyun eğme olarak anlamıştır. Sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Arkadaşlar şimdi burada Mustafa Bey'in öncelikle kendisinin yapmış olduğu işe bir bakalım. Dere yatağına ev yapmış olması. Dere yatağına ev yapmış olması doğru bir davranış mıdır? Hayır. Yanlış bir iş yapmış kendisi. Kendi sorumluluğu olan bir noktada kendisi yanlış bir iş yapmış ve bunun sorumluluğunda, yükümlülüğünde ne yapayım kaderim böyleymiş diyerek Allah'ın üzerine havale etmiştir. Dolayısıyla bu anlayış yanlış bir anlayış. Çünkü insanlar yapmış olduğu fiil ve davranışlarından sorumludurlar arkadaşlar. Kaderi pasif bir duruş olarak görmüştür. Evet, ne yapayım kaderim böyleymiş derken kaderi pasif bir durum olarak görmüş. Aslında oysa ki insanın kendi iradesidir, kendi aktifliğidir, kendi eylemidir kader arkadaşlar. Bundan dolayı bu madde çıkarılabilir arkadaşlar. Ya da şuradan işaretleyelim. Bu çıkarılabilir. Kaderde insanın sorumluluğunun olmadığına inanmıştır. Evet, Mustafa Bey böyle inanıyor. Niye? Ne yapayım kaderim böyleymiş derken kendisinden sorumluluğu Allah'ın üzerine atmış ya da kaderin üzerine bu suçu yüklemiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu da çıkartabiliriz. Kaderi önünde duramayacağı bir güce boyun eğme olarak anlamıştır. Yani ne yapayım ifadesiyle de yani hiçbir şekilde önünde durulamayacak şekilde yorumlanmıştır. Dolayısıyla 1, 2, 3. seçeneklerin olmuş olduğu seçeneğe bakıyorum. D seçeneğidir arkadaşlar. Burada şunu ifade etmemiz lazım ki kader konusunda Allahu Teala sadece ezelde ilmi sayesinde ezeli ve ebedi olarak o ilmi sayesinde olmuş ve olacak olayları önceden bilip bunları kayıt altına almış olmasıdır arkadaşlar. Kader noktasında tek etken, temel etken ya da temel etken insanın kendi iradesidir. Kendi iradesini Allahu Teala insanı yaratmış, iradesini de özgür bırakmıştır. Dolayısıyla ki insan kendi istek ve iradesiyle kaderini çizer arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar ikinci sorudayız. Bu hadisten insanla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamayan noktayı ben bulmuş olacağım. Bakalım hadis-i şerife. İnsanoğlu kıyamet gününde şu 5 şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. 5 şeyden hesaba çekilmedikçe. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden.
Arkadaşlar bakın hangisine ulaşılamaz diyor. Bakın ömrünün sınırlı olduğundan, sınırlı olduğuna, ömrünün sınırlı olduğuyla ilgili bir bilgiye ulaşabilir miyiz biz yukarıdaki hadis-i şeriften? Evet, ömrünün nerede ve nasıl tükettiğinden ifadesinden ben bunu anlamış oluyorum arkadaşlar. Ben buna ulaşabiliyorum. Yaptıklarının hesaba çekileceğini, bakın burada baştan sona zaten şuradaki ifade ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nerede kazanıp nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden hesaba çekilmedikçe. Dolayısıyla yaptıklarının hesaba çekileceğine, elbette hesaba çekileceğini ben buradan anlamış oluyorum arkadaşlar. Üçe bakalım, irade ve sorumluluk sahibi olduğuna. Arkadaşlar burada irade ve sorumluluk sahibi olduğunu biz nereden anlıyoruz? Burada ömrünü nerede tüketip, nerede ve nasıl tükettiği, gençliğini nerede geçirdiği, malını nerede kazanıp nerede... Bunların her birisi bildiğiyle amel edip etmediği, bunların her birisi insanın kendi iradesiyle ortaya çıkan şeyler. Çünkü yapıp yapmadığı şekliyle sorulduğundan dolayı nerede kazanıp nereye harcadığı, bakın bunların hepsi kendine bu hak verilmiş, bu hakkı kullanıp kullanmadığının sorgulanmış olmasından dolayı irade ve sorumluluk sahibi olduğu böylece anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Yaratılmışların en şereflisi sayıldığına, arkadaşlar burada yukarıdaki hadis-i şerifte insanoğlunun yaratılışının yaratılmışlar içerisinde en şerefli olduğu ile ilgili bir ifadeyi ben göremiyorum. Dolayısıyla biz buradan D seçeneğindeki verilen cümleye, yani yaratılmışların en şerefli sayıldığına cümlesine biz ulaşamayız arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar 3. sorudayız. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamayan ifadeyi ben bulacağım. Önce parçayı okuyalım. Evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Bakın burası önemli. Hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunun dışına çıkamaz. Her varlık birbirleriyle uyum içerisinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen tüketip karbondioksit açığa çıkarır. Bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretir. Şimdi bakalım arkadaşlar, hükümlere bakalım, buradaki cümlelere bakalım. Canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığını. Arkadaşlar bu metinde canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığıyla ilgili bir bilgiye ulaşabiliyor muyuz? Hayır, ulaşamıyoruz arkadaşlar. Çünkü hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkamaz. Ya da evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız, amaçsız değildir ifadeleriyle canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığına Hükmünü ben çıkartamam. Ya da bakın burada her varlık birbirleriyle uyum içerisinde büyük bir bütünün parçası olarak hareket ediyor olması yine birbirlerine ihtiyaç duyduğunu gösterir. Dolayısıyla ben bu A seçeneğinde verilen cümleye ulaşamam arkadaşlar. Yani bu metine göre böyle bir hüküm çıkartamam. Diğerlere bakalım. Bütün varlıkların evrenin işleyişine görev olduğuna, evet, evrendeki hiçbir şey başıboş, amaçsız, anlamsız değildir. Bir bütünün parçaları olmuş olması bunların bir görevi olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Yine aynı şekilde kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkamayacağı yine burada belirtilmiş oluyor. Bu metne ben bu B seçeneğinde verilen cümleye metinden ulaşabilirim arkadaşlar. Her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine yine ben yukarıdaki metinden ulaşabilirim. Niye? Çünkü büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder demiş olması buna ulaşabileceğim anlamını çıkartır bana. Evrendeki her şeyin belirli bir düzene göre yaratıldığı, hiçbir şey başıboş, anlamsız, amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenen kanunların dışına çıkamaz. Bakın bu baştan sona burası D'yi ifade eden cümleye ulaşabileceğimizi gösteriyor. Dolayısıyla ben A seçeneğinde verilen canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığına cümlesine ulaşamam arkadaşlar. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Bir metin verilmiş. Bu metin evrendeki toplumsal, biyolojik, fiziksel yasalardan hangileriyle ilgili bilgi içermektedir? Ben verilen metin içerisinde bu yasaların olup olmadığını ya da hangisinin olup olmadığını bulmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar, yetiştirdiği mısırlarla her yıl en kaliteli mısır ödülünü alan bir çiftçi bu mısırların tohumlarını ekmeleri için komşularına da dağıtmaktadır. Bakın arkadaşlar, burada mısırın büyümesiyle ilgili bir olayı görüyor muyuz? Evet, tohumlarını ekmeleri için komşularına da dağıtmaktadır. Dolayısıyla ben buradan bir canlının büyümüş olmasını gördüğüm için arkadaşlar ben biyolojik hususu ben görmüş oluyorum. Biyolojik yasayı. Çünkü canlıların beslenmesi, büyümesi, gelişmesiyle ilgili mısır bir canlı. Bunu öğrenen bir gazeteci çiftçiye şöyle sorar. Seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularına kaliteli tohumlardan vermeyi nasıl göze alabiliyorsun? Çiftçi şu cevabı verir. Yoksa bilmiyor musunuz? Olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağılır. Eğer komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse benim ürettiğim mısırların kalitesi de çapraz tozlaşmanın etkisiyle her geçen yıl düşer. Kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam komşularıma da kaliteli mısır yetiştirmeleri için yardım etmeliyim. Bu çiftçinin farklı tarlaları bir bütünün parçaları olarak görmesi gibi Hz. Muhammed de Müslümanları aynı bedenin organları olarak görür. Arkadaşlar bakın burada komşularım ifadesinden dolayı yine toplumsal bir olayı görüyoruz. Sadece kendini değil diğer insanları da düşünmüş oluyor ama hadis-i şerife baktığımız zaman Müslümanları aynı bedenin organları olarak, yani Peygamber Efendimizin görüşüne baktığımız zaman Aynı bedenin organları olarak görür. Dolayısıyla biz sadece bir insanı değil, insan kitlelerini, insan gruplarını ya da oradaki insanların tamamını, Müslümanları düşündüğümüzden dolayı burada biz toplumsal bir olayda görmüş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim okumaya. İnsanlar aynı bedenin organları olarak görür. Organlar arasındaki bağ ne kadar sağlıklı ve güçlü olursa beden de o derece güçlü olur. Bu sebeple İslam dini insanların birbirlerine yardımlaşmalarını, dayanışma içerisinde olmasını ve iyi ilişkiler kurmasını ister. Dolayısıyla bu son cümleden de özellikle biz bunu anlamış oluyoruz ki toplumsal yasayı burada görmüş oluyoruz. Tek bir insan değil, insanların birbirleriyle yardımlaşması, dayanışması toplumsal yasayı içine alır arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıdaki metinde biz hem toplumsal yasayı hem biyolojik yasayı görmüş oluyoruz. 1 ve 2 seçeneğinin olduğu seçenek cevabımızdır. Dolayısıyla C seçeneği bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Yine uzunca bir metin verilmiş. Metindeki boş bırakılan yere aşağıdaki hadislerden hangisi getirilmelidir diyor. Neresi boş bırakılmış? Şurası boş bırakılmış. Metni okuyalım arkadaşlar. Uzun süredir görüşmediği arkadaşıyla karşılaşan İbrahim, arkadaşının yıllardır hiç çalışmadığını, sürekli ibadet ettiğini öğrenir ve arkadaşına seni bu duruma ne getirdi diye sorar. O şöyle cevap verir. Günlerden bir gün kanatları kırık bir kuş gördüm. Kendi kendime burada oturayım ve kuşun rızkının nereden geldiğini gözetleyeyim dedim. O sırada başka bir kuş gelerek yaralı kuşun yanına kondu ve gagası ile getirdiği yiyeceği onun ağzına bıraktı. Burada ne oluyor? Yaralı kuşa yiyecek getiren başka bir kuş var. Bu durumu görünce bu kuşun rızkını veren Allah nerede olursam olayım benim rızkımı da verir diyerek kazanç peşinde koşmayı bıraktım ve kendimi tamamen ibadete verdim. İbrahim, peki sen neden o kanadı kırık kuş gibi değil de ona yiyecek taşıyan sağlam kuş gibi davranmayı tercih etmiyorsun? Hazreti Peygamber'in nokta nokta hadisini duymadın mı diyerek onu uyardı. Yani burada İbrahim arkadaşını ne diye uyarıyor? Sen yardım alan değil, yardım eden birisi ol. Ya başkalarının sana yardım etmesini bekleyen bir insan olmak yerine başkalarına yardıma koşan bir insan ol anlamında bir hadis-i şeriften bahsediyor. Bakalım arkadaşlar. Veren el alan elden üstündür. Arkadaşlar tam da aradığımız bu. Bakın veren el alan elden üstündür. Yani veren, yani yardım eden, yardımı veren, yardımı alandan daha üstündür. B'ye bakalım. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Arkadaşlar zaten hani buradaki arkadaşın istediği şey zaten tam da bu. Dolayısıyla burası oraya uyuşmuyor. Çünkü uyardı ifadesinden dolayı onun yaptığını ikaz edeceği ya da yanlış olduğunu ifade eden bir durum ortaya koymalıdır. Dolayısıyla B seçeneği olamaz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Arkadaşlar burada yardımlaşmak gerektiğiyle ilgili bir durum ki uyarmış olmayı içine almaz. Bu da değildir. Bir iyiliğe öncülük eden kimse o iyiliğe yapmış gibidir. Bu kısmen oluyor gibi, yani bir iyiliğe ama Bir metnin bütününü düşündüğümüz zaman yine bunun olmadığını görürsünüz arkadaşlar. Çünkü burada uyardığı noktayı içine alacak bir hadis olmalıdır. Dolayısıyla veren el alan elden üstündür ifadesi buraya tam da uyan bir ifadedir arkadaşlar. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Hazreti Yakup'un bu öğüdüne uygun olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın bir öğüdü varmış. Ona uyan cümleyi bulacağız arkadaşlar. Bakalım. Hazreti Yakup, oğullarım şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden uzaklaştıramam. Hüküm Allah'ın, Allah'tan başkasının değildir. Ben yalnız ona güvenip dayandım. Güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar. Yani burada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Hazreti Yakup Aleyhisselam oğullarının Yusuf Aleyhisselam'ın olduğu şehre gittikleri zaman şehirlere farklı farklı kapılardan girmelerini tavsiye ediyor. Başlarına bir felaket, bir olumsuz durumun yaşanmaması adına. Ancak bunu söyledirken tavsiye ettiği şeyi yerine getirmelerini isterken hemen peşinde şunu söylüyor. Bunları yapın ama Allah'a dayanıp güvenin. Yani tedbirinizi alın, tedbirinizi aldıktan sonra da Allah'a dayanıp güvenin. Tevekkül kavramının tam da ifadesi olarak bu metni görüyoruz arkadaşlar. Bakalım. Can tehlikesi olan yerlere gidilmemelidir. Arkadaşlar böyle bir anlam çıkaramayız. Çünkü buradan hiç böyle bir şey bahsedilmiyor. Tedbir aldıktan sonra Allah'a güvenilmelidir. Evet, burada anlatılan tam da bu. Tedbir alıyor. Başka başka kapılardan girin diyerek sonra da Allah'a dayanıp güvenin. Güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar. Yani Allah'a dayanıp güvenmekten başka çareniz de olmadığı yine burada ifade ediyor. Dolayısıyla B seçeneği bizim aradığımız tam da uygun olan ilkedir. Diğerlerini de okuyalım. Her şehre birden çok giriş kapısı yapılmalıdır. Arkadaşlar bununla alakalı bir cümle yukarıda göremiyoruz. Tehlikeden korunmak için tedbir almak yeterlidir. Tedbir almak yeterlidir değil arkadaşlar. Tedbir alacaksın ama ondan sonra Allah'a güveneceksin. Şu cümle eksik kalmış oluyor. Dolayısıyla bu da bu öğüde uygun bir ilke değil arkadaşlar. Dolayısıyla benim aradığım doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar 7. soruya geldik. Bakalım. Bu ayetin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Ulaşılamayacak ben yargıyı bulmuş olacağım. Bakalım biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Bakın burada dikkatimi çeken biz yaratmadık diyor. Yani Allahu Teala'nın yarattığını biz burada görmüş oluyoruz. Neyi? Gökleri ve yeri. Neden, ne diye yaratmadık? Oyun ve eğlence olsun diye bir yaratılmamızın bir amacı var anlamında. Göklerin ve yerin yaratılışında gece ile gündüzün birbiri ardına gelişi De selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Yine burada selim akıl sahipleri, yani akıl sahipleriyle ilgili bir dikkat vardır arkadaşlar. İbret noktası bizim dikkatimizi çekiyor. Bakalım ulaşılamaz diyor. Evrenin yaratıcısı Allah'tır. Arkadaşlar direkt burada açıkça Allah değil, yani açık ifadesi Allah ifadesi görünmüyor ama biz bunları yaratmadık ifadesiyle göklerin ve yerin yaratılmasında akıl sahiplerinin ibretlerin olmuş olması, bunların her birisi bizi Allah'a götürüyor. Dolayısıyla tahtında müstetir dediğimiz gizli bir bu ifadeyi biz görüyoruz. Evrenin yaratıcısı Allah'tır. Bu fikre biz ulaşabiliriz arkadaşlar burada. Yaratılan her şeyin bir sonu vardır. Arkadaşlar her şeyin bir sonu olduğu ile ilgili bir ifade burada yok. Yani asla bunu çağrıştıracak, bunu ortaya çıkarabilecek, bunu bize hissettirebilecek bir cümleyi de biz buradan göremiyoruz. Dolayısıyla yaratılan her şeyin bir sonu vardır cümlesi burada yok arkadaşlar. C'ye bakalım. Kur'an aklın kullanılmasını teşvik eder. Bakın akıl sahipleri için elbette ibretler vardır demiş olmasından biz bunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna ben ulaşabilirim. Her varlık bir amaç doğrultusunda yaratılmıştır. Bakın biz gökleri ve yeri, bunlar arasında bulunanları, yani gökleri, yeri ve arasında bulunan her oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Yani bu yaratmamızın bir amacı var. Bu cümleden ben bunu da çıkartmış oluyorum. Dolayısıyla buna da ben ulaşabilirim. Ulaşamayacağım cümle yaratılan her şeyin bir sonu vardır ifadesi. Evet, bu ifade bir doğrudur. Ama bu metinden ben buna ulaşamıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu bitirirken güzel bir sözle bitirelim istiyoruz. Büyük adamların amaçları, diğerlerinin sadece istekleri vardır. Lütfen siz büyük adam olun, büyük hedefler, büyük amaçlar peşinde koşun. Basit hesaplarla değil, büyük hedefleri gerçekleştirmek için çalışan, gayret eden, bu tarz şeyler hayalini kuran insanlar olun. Arkadaşlar başka bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.